Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Windows 7'mizi etkinleştireceğiz. Şu anda etkin değil. Şöyle hemen bilgisayar deyip özellikler diyoruz. Gördüğünüz gibi 17 gün sonra etkinleştirecek falan diyor. Şimdi tek yapmamız gereken aşamaları şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi indirmemiz gereken dosyaların linkini açıklama kısmında vereceğim. Buradan linke git diyoruz. Linke git dedik ve gördüğünüz gibi izin ver ve devam et diyoruz. Buradan engelleyebilirsiniz, nasıl olsa açılacak. 1.47 megabaytlık bir dosya. Hemen indirelim. İndirdikten sonra hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi indiriyorum dosyayı gördüğünüz gibi. Dosyamızı indi, hemen şöyle arkaya plana atalım. Gördüğünüz gibi attık buraya. Sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağ tık yaptıktan sonra buradan WinRAR dosyasını çıkartacağız. Şöyle hemen şifreyi bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şifreyi buldum, yapıştırdım. Şifreyi de açıklama kısmında vereceğim. Şöyle dosyamız çıktı. Dosyamıza giriyoruz arkadaşlar. Buradan tıklıyoruz buna. Burada yapmamız gereken tek şey, şöyle göstereyim hemen. Windows Downloader tıklıyoruz arkadaşlar. Hatta pardon, bir saniye, yanlış yaptım. Sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır. Evet diyoruz arkadaşlar. Evet dedikten sonra biraz bekletecek arkadaşlar bizi. Gördüğünüz gibi 17 gün falan diyordu burada. Şimdi hepsi gidecek onların. Normal Windows'umuz normal bir şekilde çalışacak. Şimdi burada yapmamız gereken şey, gördüğünüz gibi burada Install butonu var. Butonu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve arkada yüklemeleri yapıyor. Arka planda. Şimdi yüklemeleri bitirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bittikten sonra yüklemeleri geliyorum. Evet arkadaşlar, bu işlem birkaç dakika sürebilir bu arada. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi dolmasını. Evet arkadaşlar, burada bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı istiyor. Şöyle basıyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlatılıyor şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cihazımız yeniden başlıyor şu anda. Bakalım olmuş mu yaptığımız iş, yani Windows'umuz etkinleştirilmiş mi? Normalde benim her başlattığımda bilgisayarı siyah ekran geliyordu. Arka planı yani. Şimdi bakalım düzelmiş mi? Evet arkadaşlar, şu anda düzeldi. Normalde benim bilgisayarı yeniden başlattığım zaman da güncelleme yapılıyordu hep. Yani bir güncelleme yapıp geri geliyordu. Evet, şu anda bilgisayarımıza bakalım. Özelliklere tıklıyoruz. Ve evet arkadaşlar, Windows etkinleştirildi yazıyor. Gördüğünüz gibi ürün kimliği de burada yazıyor. Umarım video işinize yarar. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.